Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına daha. 1 Haziran Cumartesi bülteniyle karşınızdayım. Yeni aya girdik. Gruplar değişti. Ücretli gruplara gelmek isteyenler bana özelden, Telegram'dan ya da Instagram'dan ulaşabilirler. Fiyatlarımız hala düşük piyasaya göre. Tabi fazla maç yok. Kuzey liglerinden devam etmeye çalışacağız. Tabii ki Avrupa maçları da başlayacak. Umarım başarılı bir yaz geçiririz diye düşünüyorum. Tabii bu videoyu erken çektiğim için Cuma günü neler oldu daha bilemiyorum. Fakat Cuma günü bu videoyu erken izleyen arkadaşlar ücretsiz Telegram grubumuza hepinizi bekliyoruz. Bugün çünkü tam kadro olarak oradayız. Umarım çok güzel bir Cuma günü geçer diye düşünüyorum. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Fazla alacak bir şey yok. Tam 11 maç hazırladım. Bülten oldukça geniş. Kalemi kağıdı hazırlayın. Güzel, zevkli geçecek bir maç, bir bülten olduğunu düşünüyorum. Ağırlıklı tabii ki ne var? Norveç var. Benim Asena'm var. Bunun hakkında uzun uzadıya anlatacağım. Skor sorumla başlayayım. Borussia Dortmund Real Madrid maçının skorunu bilen herkese ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara bekliyorum. Başlıyoruz arkadaşlar. Saat 16'da ilk maçımız İsveç'e gidiyoruz. Göteborg Elfsborg'u ağırlıyor. Tam tipik bir karşılıklı gol var maçı. Fazla maç olduğu için detaylara girmek istemedim arkadaşlar. Yani 11 haftada geride kaldı. Artık Göteborg'un bir şeyler yapması vakti geldi. Elfsborg aslında tam da böyle dişine göre bir takım. Bence bir maçın bir 1-1 var. Taraflardan dönse bile en fazla bir tanesine 2-1'e 1-2'ye döner. Böyle 4-5 gollere çıkabileceğini düşünmediğim bir mücadele. Buradaki ana bahsim benim karşılıklı gol var olacaktır. Tabii karşılıklı gol var oynamayı sevmeyen arkadaşlar 2.5 üstte de buna da var ama arkadaşlar. Tabii her zaman videolarımda söylüyorum. Tarafların bir tanesi tek başına hani bir kırmızı kart olur, bir şey olur, o ayrı mesele. Ama normal oyun seyrini anlattığımızda tek başına maçı 3 tane atarak üste taşıyabilme potansiyeli varsa üst alın. Hayır, karşılıklı gollerle 2.5 üste taşınma potansiyeli varsa karşılıklı gol var alın. Burada ben her iki takımın da tek başına 3 tane bile atabileceğini düşünmediğimden dolayı karşılıklı gol var vardı daha çok bana cazip geldi. Tabii tekrar söylüyorum. Kırmızı kart olur, bir şey olur. O ayrı tabii, ona yapacak bir şey yok. Normal seyrinde konuşuyoruz. Neyse, karşılıklı gol var oynamayı sevmeyen arkadaşlar 2.5 üst, ben buna da varım. 2.5 üstte olur gibi duruyor bir maç. Fakat yüksek oranlıyla biraz tabii ki kaçamağa gitmek için 2-3 gol bu maç için alınabilecek bence en güzel tercihlerden bir tanesi. En güzel dediğime bakmayın, yani oran yüksek çünkü 1.82 oran.
2-3 gol her zaman için risklidir. Kırmızı kart olur, erken gol olur, erken penaltı olur, bir şey olur. Maç kopar gider, 3.5 üste taşınır. 2-3 gol yalan olur. Bu yapacağınız 3. 4. alternatif kuponlarda 2-3 gol olarak değerlendirebiliriz. Geçelim bir diğer maçımıza, saat 16'da gene İsveç'ten devam ediyoruz. Brommapojkarna Malmö'yü ağırlıyor arkadaşlar. Malmö'yü bu sezon sürekli bültenlerimizde aldık ve Malmö'den devam ediyoruz korkusuzca. Fakat ev sahibi Brommapojkarna da bu işte yaban atılacak bir takım değil. Maçın büyük bir ihtimalle karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek. Fakat benim buradaki ana bahsim Malmö'nün 2 tane gol atarı olacak 1.40 orandan. Ve ilk yarısından da Malmö'den gol bekliyorum. Bunun da oranı 1.42. Yurt dışından oynayan arkadaşlar Malmö'nün bir tane gol atarı ve kullanacağı 3 tane korneri birleştirerek ikinin üzerinde bir oran elde ederek tek başına tekli bir kombin yapabilirler. Tabi Malmö tarafında olduğumdan dolayı Malmö'nün kazanmasını bekliyorum. Taraf bahsi olacak arkadaşlara da 1.5 üzerinde kazanır, 2.5 üzerinde kazanırla da oranı arttırabilirsiniz. Tabi 1.5 üzerinde kazanır biraz daha mantıklı. Bakarsınız Brommapojkarna destek vermez, maç 2-0'da kalır. 1.5 üzerinde kazanır daha mantıklıdır. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Evet. Geçelim Norveç ligimize. İlk maçımız saat 17'de. Hepsi 17'de başlıyor. Asena Sanders'ı ağırlıyor. Arkadaşlar geçen hafta Asena Aalesund'a 4-1 mağlup oldu. Son sıraya düştü. Aalesund'da yer değiştirdiler. Bu tabii sene sonuna kadar bu sıralama çok daha değişecek. Ben umut ediyorum Asena toparlanacak ve üst sıralara doğru biraz çıkacak. Ortalara değil de düşme hattının biraz üzerinde tamamlar gibi geliyor. Çünkü oyun olarak işte fena değil. Ben bugün Asena tarafındayım. Asena'nın iki tane atarı benim buradaki ana bahsim olacaktır. 1.42 orandan. Tabii maçın 2.5 üstte hatta 3.5 üstte taşınma potansiyeli oldukça yüksek. Asena'nın zaten kendi evinde bir tane golü mutlaka vardır. İkincisini beklersek 1.42. Maçın aynı zamanda karşılıklı gollarla 2.5 üstte taşınmasını bekliyorum. Hatta 3.5 üst bekliyorum. Bugüne kadar Asena bizi bir kere yanılttı. O maç 1-0 bitti. Diğer tüm maçları 3.5 üstü oldu arkadaşlar. Bu bilgiyi de geçen videomda söyledim. Şimdi tekrar edeyim. Ben yine Asena'ya güvenmeye devam ediyorum. Asena burada en az 2 tane atar. Hatta belki üçüncüsünü de bulur. Bir tane de ya bir zahmet maçı 2.5 üstte çok rahat taşırlar diye düşünüyorum. Ama benim ana bahsim Asena'nın 2 tane atarı olacak. İlk yarısından da Asena'dan gol bekliyorum. Bunun da oranı 1.43.
İlk yarı taraf gol kuponlarımızda mutlaka değerlendirilmesi gereken bir seçenek. Taraf bahsi olacak arkadaşlar da tabii ki ben bugün Asena tarafındayım. Asena'nın kazanırına 1.60, 1.5 üzerinde kazanır ya da 2.5 üzerinde kazanırla da oranı arttırabilirsiniz. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Geçelim bir diğer maçımıza, saat 17'de Egersund Raufoss'u ağırlıyor. Arkadaşlar Egersund bu sene yükseldi bu lige ve korkusuz cesurca oynuyor. Daha önceki videomda anlattım. Yeni çıkan lige yeni çıkan takımlar cesurca oyunuyla ilk zamanlarda böyle bir liderlikte devam ederler. Ama lig ilerledikçe takım puan kaybetmeye başlar. Çünkü artık diğer takımlar da oturmuş olur. Bundan dolayı da Egersund da bu sene büyük bir ihtimalle kredilerini tüketmeye başlar. Orta sıralarda büyük bir ihtimalle düşürür. Şimdi Raffles'ta geçen doğru hatırlıyorsam kimle oynamıştı? 1-0. 1-0 bitirmişti maçı. O maçta da ona da geleceğim büyük bir ihtimalle. Hangisiydi? Neyse arkadaşlar. Raffles'ın da oyunu aslında normalde böyle düşük skorlu 1-0 olsun bizim olsun bir oyuna sahip bir takım. Ama Egersund karşısında mutlaka Raffles'ın da oyuna girebileceğini düşünüyorum. Zaten aslında Raffles böyle bir takım değil. Ucu ucuna düşünen, yediğinden daha fazlasını atmayı düşünen bir takım ama bu sene bu şekilde oynuyor. Enteresan bir şekilde. Neyse, Egersund tabii ki Raffles'ı da mutlaka oyununa çekecektir. Burada benim ana bahsim ev sahibinin iki tane atarı olacak. Egersund'un iki tane atarı olacak. Ve maçın karşılıklı gollarla 2.5 üst, hatta 3.5 üstte taşınma potansiyeli oldukça yüksek. İsterseniz etliye sütlüye karışmayın. 2.5 üst ortaya alın geçin. Burada varım arkadaşlar. Maçın çok rahat bir şekilde 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. Karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirirseniz düşük misli oynayan arkadaşlar oranı arttırabilirsiniz. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Bunu da Egersund tarafından bekliyorum. Ev sahibi tarafından yani bekliyorum. Bunun da oranı 1.42. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda mutlaka değerlendirilmesi gereken bir seçenek. Taraf bahsi olacak arkadaşlar da tabii ki Egersund'un kazanmasını beklediğimden dolayı isteyenler oran bana yeterli diyenler düz kazanırını alabilir ya da 1.5 üzerinde 2.5 üzerinde kazanır alarak oranı arttırabilirsiniz. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Devam ediyoruz. Hızlı hızlı geçeceğim. Saat 17'de Reinheim Valerenga'yı ağırlıyor. Arkadaşlar burada bu maçın 2.5 üst ana bahsim olacak. Yani bu maç 0-0 biterse ya da 1-0 biterse emin olun çok şaşıracağım. Hani böyle bir ihtimali zannetmiyorum. Bu maç çok rahat bir şekilde 2.5 üst, 3.5 üst bile olma potansiyeli oldukça yüksek ve maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler.
Bu maçlar için de zaten çıkacak olan sonuçları, daha doğrusu XG'lerini ve skor beklentilerini de ücretli grupta vereceğim. İsteyenler bana ulaşabilir. Ücretli grupta da görüşebiliriz. Evet, saat 17'de devam ediyoruz. Kongsvinger Bryn'ı ağırlıyor. Burada da gene benim ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. <clears throat> Çünkü liderle üçüncünün maçları, bu maçlarda da eğer karşılıklı gol olmayacaksa hangi maçta olacak arkadaşlar? Çok enteresan. Karşılıklı gol var benim buradaki ana bahsim. Neyse, çok detaya girmeyeyim. Maçın aynı zamanda 1-1'de kalmayıp mutlaka taraflardan bir tanesi ikinci golü, hatta üçüncü golü de bulma potansiyeli yüksek. Dolayısıyla karşılıklı gol var oynamayı sevmeyen arkadaşlar 2.5 üst, buna da varım. Düşük misli oynayan arkadaşlara da karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirirlerse oranı arttırabilirler. İlk yarısından gol beklediğim maç, dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Bu arada arkadaşlar onu söylemeyi unuttum. Cumartesi günü de ücretsiz Telegram grubuna mutlaka bir Norveç kuponu bırakacağım. Hatta gece 22 Dortmund Real Madrid maçına da bir tane tekli bir bahis bırakacağım. Dolayısıyla video erken izleyen arkadaşlar ücretsiz Telegram grubumuza mutlaka mutlaka gelsinler. Hepinizi bekliyorum. Evet, geçelim, Norveç'ten devam ediyoruz. Saat 17'de Sogndal Stabæk'i ağırlıyor. Buradaki benim ana bahsim 2.5 üst olacaktır. Çünkü taraflardan bir tanesinin bile maçı tek başına üste taşıma potansiyeli yüksek. Tabi böyle dedim ama yani büyük bir ihtimalle de tek başına üst değil de maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınma potansiyeli de var tabii ki. Dolayısıyla üst sıraları isteyen iki tane takımın maçı, eğer bu maç gollü geçmeyecekse, bu maç 0-0 biterse emin olun çok şaşırırız. Bu maçın 0-0 bitme ihtimali yok. Tabii top yuvarlaktır. <laughs> Girmeyince girmiyor. Böyle dedim diye de çok şey yapmayın. Neyse arkadaşlar, maçın büyük bir ihtimalle de 2.5 üst ana bahsim ama büyük bir ihtimalle maç karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınır. Düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gollar ve 2.5 üstü alırlarsa oranı arttırabilirler. İlk yarısından gol beklediğim maç, dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Bir diğer maçın saat 17'de Moss Aalesund'u ağırlıyor. Geçen hafta anlattım. Aalesund benim Asena'mı 4-1 yenerek son sıradan 15. sıraya çıktı. Fakat burada karşılarında Moss gibi bir takım var. Arkadaşlar maalesef buradaki benim ana bahsim ev sahibinin yani Moss'un iki tane atarı olacak. 1.55 oranla ve maçın aynı zamanda da 2.5 üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek. Hatta 3.5 üste taşınma potansiyeli var. 2.5 üste 1.44'ten her türlü ana kuponlara bile girebilir.
İlk yarısından gol beklediğim maç, bunu da Moss tarafından bekliyorum. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda mutlaka değerlendirilmesi gereken bir seçenek. İlk yarısından gol beklediğimden dolayı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Taraf bahsi olacak arkadaşlar da tabii ki Moss tarafındayım. Oran bana yeterli diyenler Moss'un düz galibiyetini alabilirler. Ama isteyenler 1.5 üzerinde, 2.5 üzerinde kazanır alarak oranı arttırabilirler. Norveç'te bir tane daha maçım var. Onu söyleyeyim. Sonra Sirius'a geçeceğiz. Saat 19'da HamKam Brann'ı ağırlıyor. HamKam geçen hafta Bodo Glimt'i 1-0 yenmişti. Bir önceki hafta. Geçen hafta da gitti Viking'e <laughs> 3-0 mağlup oldu. Dengesiz bir takım. Brann bence burada Hamkam'a göre tabii ki çok daha iyi. Fakat Hamkam'ın oyun yapısını biliyoruz. Oyunu çirkinleştirmeye çalışan, işte 1-0 olsun benim olsun, taraf diğer rakibi durdurmaya çalışan bir oyun sergiliyor. Geçen sene de aynı oyunu sergilediler. Senenin başında baktılar ki başarılı olmuyor. Başarılı olmuyor. Açık futbola döndüler. Bütün maçları sene sonunda hemen hemen artı 6'ya kadar gitti maçları. Bu sezonda aynı şeyi denemeye çalışıyorlar. Bodo karşısında başarılı oldular. Bodo'ya attıkları 1-0'lık bir golle maçı da öyle bitirmeyi başardılar ama geçen hafta da Viking karşısında aynı futbol oynadılar. 90 dakika maçı izledim ama Viking buna müsaade etmedi. Şimdi karşılarında Brann var. Brann da Viking gibi bir takım. Yani istedikleri kadar tutmaya çalışsınlar. Brann'ı durdurmaları biraz çok zor olacak. Benim buradaki ana bahsim arkadaşlar Brann'ın iki tane gol atarı olacak. Ve ben yani 2-1'lik bir Brann galibiyeti bekliyorum. 2-1'lik skora göre de işte 2.5 üst alabilirsiniz. Brann'ın düz galibiyetini ya da 1.5 üzerinde kazanırını ya da etliye sütlüye karışmayalım. 2.5 üst alalım geçelim. Ne halleri varsa görsünler diyebiliriz. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Saat 18.30'da Sirius Norrköping'i ağırlıyor. Arkadaşlar Norrköping yani aslında alt sıralara ilgilendiren iki takımın maçları ama sanki böyle Sirius Norrköping'e göre bir tık daha önde gibi duruyor. Bu maçı ana kuponlarınıza koymayın. Yapacağınız ikinci, üçüncü alternatif kuponlarınızda değerlendirmeniz için söyledim. Oran da güzel. Burada Sirius'un iki tane atarı benim ana bahsim olacaktır. Yani bir tane atacaktır zaten de ikincisini beklersek oran 1.50 ve işte fena bir oran değil. Tabii ben için son sözümü şimdi söyleyeyim. Hani 2-0'lık, 2-1'lik, belki de 3-0'lık bir Sirius galibiyeti bekliyorum. Dolayısıyla evin iki tane atarı bence idealdir. Ama ilk yapacağınız ikinci, üçüncü alternatif kuponlarda ilk yarısından da gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar Her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Taraf oynayacak arkadaşlara da tabii dediğim gibi işte 2-0, 2-1'lik bir Sirius galibiyeti beklediğimden dolayı isteyenler düz Sirius'un galibiyetini alabilirler ya da 1.5 üzerinde kazanır alarak oranı arttırabilirler. Evet, son maçımız. Son maçım demeye bakmayın. Hemen burada da bir tane YouTube kuponu yapacağız. Hazırlamadım. Hemen burada hızlı hızlı canlı canlı yapalım. Son maçımız arkadaşlar saat 22'de Borussia Dortmund Real Madrid ağırlıyor. Buraya kadar dinleyenlerden bir beğeni rica edeyim. Unutuyorsunuz diye düşünüyorum. Elimden geldiği kadar da hızlı olmaya çalıştım. Şimdi arkadaşlar Real Madrid bugüne kadar uzun zamanda, daha doğrusu tam bir rakam bilmiyorum ama oldukça uzun zamandır finale çıktığı maçların hiçbirini kaybetmedi. Böyle bir istatistik var elimizde. Aklınızda olsun. Bir kenara yazdım bunu, not alın, unutmayın. Benim buradaki ana bahsim ama maçın özür dilerim, Real Madrid'in 2 tane gol atarı olacak 1.50 orandan. Ve maçın aynı zamanda da Real Madrid tarafından kazanılmasını bekliyorum. Ha, şunu da söyleyeyim. Borussia Dortmund burada gol atamaz mı? Mutlaka gol bulacaktır. Maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek bir maç. Kazanan çıkacaksa da ben Real Madrid tarafındayım. Real Madrid'in kazanırına 1.45 gibi bir oran verilmiş. Yalnız şurada şunu hatırlatayım. Eski takipçilerim bilir. Ben maçlarımı önce hazırlarım, çıkartırım, sonra konuşma metnimi hazırladıktan sonra aralardaki oranları boş bırakırım. Ondan sonra ben döner oranlara bakarım. Eğer alınamayacak değersiz oranlar varsa onları silerim arkadaşlar. Fakat ben burada Dortmund karşısında Real Madrid'e biraz daha yüksek oran açılmasını bekliyordum. En az 1.60, 1.65, 1.70 bandında açılmasını bekliyordum. Çünkü sonuçta bu karşısındaki takım Borussia Dortmund. Tabii tarafsız sahada oynuyorlar. Wembley stadında İngiltere'de oynuyorlar ama bence bu oran pek de Real Madrid'in hak ettiği, daha doğrusu Dortmund'a hak etmediği bir oran verilmiş. Real Madrid'e 1.45 oran verilmiş. Bence ben bu orandan Real Madrid'e düz kazanırını almam. 1.5 üzerinde kazanır. 2.5 üzerinde kazanırla da aslında 2.5 üzeri çok daha güzel. Bunu deneyebiliriz. Düz 1.45 oran bana yeterli diyenler alabilir ama ben bu oranlardan almam. Size de tavsiye de etmem arkadaşlar. Düz 2.5, düz 2.5 üzerinde kazanır almak bence çok daha mantıklı. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Arkadaşlar burada Cornel XG'si oldukça yüksek çıkmış. İşte kaçtan açılmış bakayım, notumu almış mıyım? Hayır, not almamışım. Kaçtan açılmışsa en alt baremden işte 8.5, 9.5 her neyse mutlaka değerlendirilmesi gereken bir seçenek. Ve Cornell'de de gelir yanıltmaz diye düşünüyorum. Evet, hemen bir de kupon yapalım arkadaşlar. Ne yapalım?
Ranheim Vålerenga maçı 1.38'den 2.5 üst olsun. Kongsvinger Bryne maçı karşılıklı gol var 1.38'den. Bu da 2 olsun. Bir de Asena'yı alalım arkadaşlar. Asena'ya da düz 2.5 üst alalım. 1.33 orandan 1.38, 1.38, 1.33. Tabi isterseniz Egersund'un düz 2.5 üste ekleyerek oranı arttırabilirsiniz. 3 tane maçım verdim. Asena 2.5 üst, Ranheim Vålerenga 2.5 üst, Kongsvinger Bryne karşılıklı gol var. Bunları da değerlendirirsek 1.38, 1.38, 1.60, 1.70, yaklaşık 2.20'ye yakın bir oran. Egersund'un da 2.5 üstünü eklerseniz 3'e yakın bir oran yapar. Tabi 4'tür, risklidir. Hadi 4'lü olsun arkadaşlar. 3'e yakın bir oran olsun. Bu sefer de böyle olsun. Evet. Maçlarım bu kadar. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Bir tane de kupon bıraktım. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de nokta da olsa yorum bırakırsanız harika olur. Zaten Dortmund Real Madrid maçının skorunu yorumlara bekliyorum. Bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese bol şans.